Dağhan.
Ne işin var dışarıda, dön eve. Dön dedim sana, takip etme beni. Uzak dur benden.
Benim karnım çok acıktı. Bizim çorbacıya gidelim mi?
Seninle benim aramda bizim diye bir şey yok artık. Anla bunu.
Elin çorbacısından bahsediyorum. Arabeske bağlama hemen.
Elin çorbacısına da bizim diyemezsin sen. Şu yaşadığımız dünyaya da bizim gezegen diyemezsin.
Niye? Aynı gezegende yaşamıyor muyuz?
Vallahi bilmiyorum nerede yaşadığımı. Yarım yaşıyorum artık ben. Çeyrek yaşıyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Kafam hep akşamdan kalma gibi. İçim uyuştu benim.
Ben seni anladım.
Ne anladın acaba?
Sen bana hala köpek gibi aşıksın.
Sana eve dön dedim.
Çorba içmeye gidiyorum. Seninle bir işim yok benim.
Bu saatte hiçbir yere gidemezsin.
Sana ne? İstediğim yere giderim. Ayrıca aramızda bir şey de yok. Aynı gezegenlerde de yaşamıyoruz. Benim şu an mesela gezegenimde gündüz. O yüzden sıkıntı yok.
Buyurun. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sağ olasın Cemil abiciğim.
Abi sen şu sarımsağı da verir misin bana? Bir dökeyim de koksun ortalık.
Abi sen bana da uzatsana onu. Uzatır mısın abi?
Tut.
Bekle.
Oh. Şifa niyetine şöyle bol bol dökeyim de kokudan kimse yanıma yanaşamasın.
E mundar ettiniz siz güzelim çorbayı ya.
Alt tarafı çorba be abi. Ne aşklar bunlar oluyor, ne hayatlar, ne hayaller bunlar oluyor.
Aynen abi. Hayal kırıcılar da var mesela hayatta. İnsan elindekinin kıymetini bir türlü bilemiyor. Mesela bir gün birisi şans eseri bir elmas buluyor abi. Dangalak, çocukça bir salaklıkla çöpe atıyor. E sonra bir başkası buluyor tabii, ne yapsın? Ha bu arada kaşıkçı elması da çöpte bulunmuş diye duydum abi.
Kaşıkçı elması. Cemil abi, duydun mu dediğini? Megalomanlığa bakar mısın abi? Kendisini kaşıkçı elması zannediyor. Şuursuz.
Bana şuursuz diyen bu şahıs var ya abi. Sözde bir ara beni dünyadaki bütün elmaslara değişmiyordu. Demek hepsi laftaymış.
Lafta kalan o kadar çok şey var ki. Sadakat mesela. İçi boş bir laf.
Hmm. Evet evet. Vefada sadece semt ismi değil mi?
Hı?
Klişesin sen ya, klişesin. Biraz düşün ondan sonra konuş. Sadakat dediğin şey birlikte olan insanların arasında olur. Sen benden ayrıl, sonra gel sadakat bekle.
Sanki ben keyfimden ayrıldım. Cemil abi, Allah'ını seversen sen söyle. Kim sözlüsünün güzellik yarışmasına katılıp mayolu fotoğraf çektirmesine izin verir abi?
Sözlüsüne güvenen herkes.
Yok öyle bir şey.
Var.
Ee, amma tatava yaptınız ha. Dur size güzel bir şey çalayım da kafanız dağılsın.
Diyorlar ki sen delisin, hiç bu kadar sevilir mi? Değmeyecek biri için gurur yere serilir mi? Değmeyecek biri için gurur yere serilir mi? Bir ateşe attın beni, alev alev yaktın beni. Bir ateşe attın beni, alev alev yaktın beni. Değersiz mi benim aşkım, yananlara kattın beni. Değersiz mi benim aşkım, yananlara kattın beni. Dost üzülür, düşman güler, böyle De gülünür mü? Bilseydim hiç sever miydim? Aşkın sonu bilinir mi? Umudumdun, dileğimdin, sen benim göz bebeğimdin. Seni kimler değiştirdi? Yüreğinden attın beni. Seni kimler değiştirdi? Yüreğinden attın beni. Bilseydim hiç sever miydim? Aşkın sonu bilinir mi?
Bugün okula gitmek zorunda değildin Umut.
Gitmek istiyorum.
Uçurtma uçururduk.
Uçurmayı biliyor musun ki?
Ne kadar zor olabilir ki Umut? Hallederdik.
Dün gece rüyamda babamı gördüm.
Öyle mi? Nasıl gördün?
Hiç. Duruyordu öyle. Yakında görüşürüz dedi.
Çıkışta seni ben alacağım koç. Bahçeden çıkmak yok, tamam mı?
Söz mü? Gerçekten gelecek mi?
Söz. Tamam söz. Söz. Söz tabii Umut. Erkek sözü. Hadi iyi dersler.
Sonrası bu işte. Bir not bile bırakmadan gitti. Bütün eşyalarını güzelce toplamış. Belli ki planlamış gitmeyi.
Allah Allah. Bu kız. Ya bunun bir arkadaşı vardı baba lisede. Çok sık görüşüyorlardı. Yeşim. Sordunuz mu ona? Biliyordur belki bir şey. Yani birileri bir şeyler biliyor olmalı baba.
Bırak bu işin peşini Dağhan.
O ne demek, niye bırakayım?
İstemiyorum çünkü ben. Benim Yağmur diye bir evladım yok artık.
O nasıl laf baba öyle? Ya kızın için ölürsün sen. Yağmur bir yana, dünya bir yana.
Öyleydi de ne oldu? Başımızı önümüze eğdirdi. Bir daha çıkmasın karşıma istemiyorum. Bırak peşini.
Ya yardıma ihtiyacı varsa kızın? Hah. Ablacığım, burada Yeşim diye biri oturuyordu.
Yeşim mi?
Yağmur diye arkadaşı vardı. Ben onun abisiyim.
Yok. Ziya Beyler oturuyor orada.
Taşındı herhalde. Sağ ol, iyi günler.
İyi günler.
Arabaya bin. Sana arabaya bin dedim.
İlkinde de duydum.
İki gündür temizlik yapıyoruz senin yüzünden.
Temizlik imandan gelir.
Hayret bir şey ya. Hani sen bana dedin ya şanssızlığıma güveniyorum diye. Sonra da harbiden kaçmayı başardın. Yetmedi iki adamı geberttin. Benim çok kafama takıldı bu. Bak ben de sana bir şey getirdim. Gerçekten güveniyor musun şanssızlığına?
Şanssızlığıma güveniyorum. Ama durup dururken Rus ruleti oynayacak kadar delirmedim.
<laughs> Hadi oradan. Korkuyorum demiyorsun da. Artık yaşamak mı istiyorsun yoksa? Ölmekten vaz mı geçtin?
Kendim için değil.
Ha. Anladım. Bak dün olsa belki anlamazdım biliyor musun? Şimdi anlıyorum ama. Benim de bir oğlum olacak. Bugün ilk kez yüzünü gördüm. Tuhaf bir his. Yani eskiden ölümü umursamazdım. Ama bugün bir değişim yaşadım herhalde, dönüşüm.
Tebrik ederim.
Ama yine de oynayacağız. Bizim bir abimiz vardı, Cafer abi, aile dostu. Artist Cafer. Oyuncuydu bu. Bizim elimizde ne zaman silah görse aynı lafı ederdi. Rus bir lafıymış. Silah meydana çıktıysa patlayacak.
Çıkışta seni ben alacağım koç. Bahçeden çıkmak yok, tamam mı?
Söz mü? Gerçekten gelecek mi?
Söz tabii Umut. Erkek sözü.
Sonra enteresan bir şey oldu. Cafer abi silahla vurup öldürdüler. Hayatın cilvesi işte. Yani biz deyip geçiyoruz ama onun da hassas bir noktası var demek ki.
İlla ki.
Ben şimdi bunu kutudan çıkardım. Geri koymak olmaz.
<laughs> Allah'tan patlamadı ha. Vallahi ortalığı batıracaktık.
Şimdi sıra bende mi?
Aynen aynen. Sıra sende.
Beni buraya Rus ruleti oynamak için getirdiysen gidebilir miyim artık? Verdiğim sözler var.
Tamam. Biraz da iş konuşalım o zaman. Tarzını sevdim. Benim için çalış.
Bir silah kaçakçısı için çalışmam. Senin sattığın silahlarla vuruldu arkadaşlarım.
Ben olmasam başka bir aracı olacak. O silahlar her halükarda varması gereken yere varacak. Dünyanın düzeni böyle.
Senin gibilerin kökü kazınsa gitmez.
Benim gibiler. Sen ne yapıyorsun peki? Kime çalışıyorsun? O müdür dediğin herif anaokulu mu işletiyor sanıyorsun? Onun patronu hele.
Ben onunla çalışmıyorum. Borç ödüyorum sadece.
Hadi oradan. Kendini daha ahlaklı gösterecek bir kulp bulmuşsun. İyi tamam. Ben de silah satıyorum. Silahlar insanları öldürüyor evet. Ama şeker de öldürüyor. Margarin de. Al sana kulp.
İş teklifinle ilgilenmiyorum. Gidebilir miyim artık?
Ha bu arada biz artık komşu sayılırız ha. Ben sizin mahalleden bayağı bir arsa aldım. Yatırım yaptım oraya.
Duydum. Yatırım dediğin şeyleri de biliyorum. Yarın öbür gün o silah patlamadı diye kafanın duvarlara vuracaksın. Haberin var mı?
Hay be! Mahallenin pelerinsiz kahramanı Dağhan. Neydi ya bir laf vardı. Tavşan dağa mı yükseliyordu? Fare dağa trip mi atıyordu? Dağın haberi yok ama. Seninki de öyle bir şey oldu. Fareyle biraz <laughs> içeyim dedim hemen <laughs> kalktı. Kendini bir <laughs> zannetmeye başladın. Sadece senin değil, senin yedi ceddini kayıtlardan silerim. Yaşadığını bilen bir tane canlı kalmaz. Duydun mu beni? Senin varlığın <laughs> lan.
O değil de benim gitmem lazım gerçekten. Bir sözüm var, geç kalmak istemiyorum.
Ne diyorsun lan sen?
Abi. Senin avukat geldi. Anlatması gereken bir şey varmış.
Hiç bitmiyor ki zaten o bir şeyler. Geliyorum hemen. Kıpırdamasın bu.
Aa, oyun oynuyor. Çıkarlar herhalde birazdan.
Gerçekten geç kalacağım. Bu işi kan dökmeden halledelim kardeşim. Ne olur. Hadi. Bir şey merak ediyorum. Kaç para alıyorsunuz lan bu işten? Ha? Yoksa arama kurtarma köpekleri gibi ödül maması mı veriyorlar size? Bu haksızlık değil mi lan? Onlara da köpek diyoruz. Size de. Onlar hayat kurtarıyor. Siz sadece otur kalk komutu alabiliyorsunuz. Bir şey daha merak ediyorum. Ciddiyim bak vallahi. Tuvalet eğitiminiz var mı lan sizin?
İyi günler. Yiğit, ne haber anne? Yiğit. Görüşürüz. İyi günler. Ne haber oğlum? Ne? İyi misin? Peki bugün ee, kaç puan veriyorsun gününe? on üzerinden.
Ya ne oluyor lan? Lan! Çocuğu. Yine kaçtı it.